Will be legal for twelve continuous hours.
Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz.
Police, fire, and emergency medical services will be unavailable until tomorrow morning at seven A M when the purge concludes.
Ben sikerim dedim mi sikerim. Hakkını verin demişsem demişim sizlere mi? Beni keçilerine utansın, kimse karışmıyor ve savaş başlar artık. Ben rahat etmediğim yerde kimse rahat etmeyecek. Herkes dikkat etsin. Demek ki neymiş? İyilik yok. Sikmek varmış. Eyşan sen hak ettin ve izleyin, gerisi gelecek, merak etmeyin arkadaşlar. Bak bu da Yaren. NikSiiz Yaren Gina'ya verdi. Gina'ya veriyor bu ya kapalı. Eyşan tipsiz. Yaren senin de ananı avradını sikeyim orospu oğlu. Kahpenin evladı. Hemen nasıl da kaşmer oldu. Nasıl da satıyor insanlar var ya. Aa, sen var ya sikişen sen. Özelde sikişen. Amına koduklarım sizi. Bakın bakın. Aa siki. Amına soktuklarım sizi. Tipsizler. Maymun suratlar sizi. Puh. Allah belanızı vermesin. Namussuzlar. Oğlum bunlarda namus yok. Namus, şeref yok bunlarda.
Commencing at the siren, any and all crime, including murder, will be legal for twelve continuous hours.
Namus, şeref insanlar. O zaman ne yapıyoruz?